Evet, adliyelerde tüm davalar içerisinde en yoğun davayı işçi işveren davaları. Ee, burada işçi işveren arasındaki sorunlar cidden çok. Yani e, işçi hakkını aramak için bir defa avukat tutmak zorunda, davayı günü gününe takip etmek zorunda ve biraz para harcaması lazım. Yani işini kaybetmiş biri, geçim zorluğu çeken biri bu paraları nasıl harcasın? Burada sıkıntı var. Yani şimdi televizyonlar açıyorsunuz, işte efendim e, hukuksal konularda veya cinayet konularında veya kayıp kaçak konularında birçok e, programlar yapılıyor. Bence buradan basıncı arkadaşlarıma da duyurayım ben. Yani böyle bir işçi işveren arasında bir program yapsalar zannedersem reyting re- rekorları kıracaklar. Yani bazı hukukçu arkadaşlar dahi arabuluculuk veya uzlaştırma konuları dahi patronları korumak için çıkarılmış diyorlar. Yani patronlar büyük paralar ödemesin, bu da uzlaşsınlar, küçük bir paraya efendim konuyu halletsinler diyorlar. Ben bu tarafta değilim. Uzlaşmak her zaman için iyidir. Ama böyle diyen hukukçular da var, bunu da bilelim.